Sizi dinliyoruz şimdi. Ne olay? Çünkü Türkiye bizi yanlış anladı. Türk halkı bizi yanlış anladı. Ee, ne konuşmak isterseniz duygularınızı söyleyin. Siz beni nereden tanıyorsunuz? Önce onu açıklayın. Kaç yıldır tanıyorsunuz?
On beş.
İşte on on beş. Neyse işte yani on beş yıldır beni tanır. Ama bir dakika, nereden şey nereden tanır beni?
Evet.
Ama önce insanlar bizi yanlış tanıdılar.
Evet.
İnsanlar bizi şey yaptı diye zannettiler.
E, şaka yaptı, şaka yaptı.
Halbuki e, şaka yaptık ama sen beni nereden tanıyorsun? Önce onu açıkla bir insan.
On beş yıldır otelden tanıyorum.
Ama e, otelden kimden ama? Kim kim kim?
Otelin sahibinin oğlu.
E tamam, annem annemi tanıyorsun.
Tanıyorum, annemi babamı tanıyorum, herkes.
Ha. E, A- Ayşe Hanım ailevi dostumuz olur.
Aile, aile, aile.
Annem babamı tanır. Yanlış anlaşılma oldu. İşte gel ş- şaka yaptı.
Şaka yaptı, şaka.
O da zaten şakasına vardı. Sopayı aldı elime. Ya.
Taner benim evladım gibi. Ya. <laughs> Taner benim evladım gibi.
Ya. Ya.
Taner benim evladım gibi.
Ya.
Taner benim evladım gibi.
Yani herkes olayları yanlış anladılar. Önce ben bir konuşayım da on beş yıllık ailevi dostumuz olur kendisi. Yani annemi tanır. Bir iki defa şaka yaptık ve bu şakada yanlış anlaşıldı.